Arkadaşlar lütfen güvenlik elemanlarını içeriye almak zorunda kalacağım. Lütfen. Meclise yakışmıyor değerli arkadaşlar. Yakışmıyor. Lütfen. Grupları odalarına davet ediyorum. Ara verdik zaten meclise. Ara verildi. Meclise 10 dakika ara verildi. Meclise 10 dakika ara verildi.
Ne çekmeyeceğim ya?
Grup başkan vekillerini lütfen odama davet ediyorum. Değerli arkadaşlar, grup başkan vekillerini odama davet ediyorum. Meclise 15 dakika ara verdim. Bu meclisimize hiç yakışmıyor değerli arkadaşlar, hiç yakışmıyor.